Bir de şu yeni aşk dizilerinde şey var işte, zengin adamın hayatına girmek isteyen mahalle kızı var. İşte orada ortam var. İşte şu bağırıyor, çağırıyor. Siz zenginsiniz, biz fakiriz, cart etkiliyor filan. Yani ya insanlar gerçekten izlediğini anlamıyor ya da gerçekten bir kalite olduğunun farkında değiller. Ben gerçekten aynı dizileri izlemekten sıkıldım ya. Çok az var yani. %1. Yapmayın. Bir ikinci olay da senarist eksikliği. Bence çok iyi senaristler var ama adamlar çekmiyorlar. Çünkü piyasa işi çekmek para kazandırıyor. İnşallah bir gün para kazanmanın gereksiz olduğunu anlarlar. Kalite, kalite. Hayır, ben sabah sabah niye bu dizi sorunsalına takıldım ya? Niye ben bu olaya girdim? <laughs> Niye böyle olduk ya sabah sabah?